Arabam siyah. Bir ve M F.
Al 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 al. Oraya.
Helal.
Oğlum adam
Kaç uçak?
karasını aptal.
Ananı sikeyim seni ya. Nasıl kafa atıyorsun orada?
İşte dondu bunun yüzünden ya.
<laughs> Bana oldu lan.
Ruhunda ateş yoksa o gözler mi alevden?
Bak ikisi orada.
Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu.
Helal. Kadrolu da iki ondan gitmeye geliyor.
Pervane olan kendini gizler mi alevden?
Sakin ol lan. Kurşun yok diye tutuyorum.
Seni istedin ondan, bu gönül zorla
Oha. Helal. Hadi lan üç gelin mi? Adam
Ya sıçma amına koyayım.
tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden?
öldü lan oha oğlum bu ne? Helal.
Seni istedin ondan, bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse.
Helal. Efe düz, düzden adamı vurdun lan. Bırak dedim hadi sıkı. Abi kaçırmayın. Efe helal lan, ne yapıyorsun oğlum? Hile pezevenk.
Her şey silinip kayboluyorken nazarından, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse.
Efe amına koyacağım o redinle.
Ben atıyorum, sen oraya doğru gidiyorsun.
Her şey silinip kayboluyorken nazarından, yalnız o yeşil
Oo.
Direkt K S C budur ha.
gözlerinin nuru görünse.
Oha lan. Ya baksana yine. Hileye bak ama.
Ne yapayım, tutuldu adam. Oğlum ne oluyor amına koyayım ya? Öldür lan artık onu da.
Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up,
Helal lan.
Adamsın lan.
Helal.
gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, speed up, gas pedal, gas pedal,
Ne yapıyorsun?
Ya ben de ya.
Allah Allah.
Black money, let them say amen. I'm just trying to make it clear, boy, right bands. I'm a great man. Whoa, straight friend. I play out day night, D J A man, room full of boppers. Tell them give me chopper. Beat it, beat it up, nine one one, hit the copper. I'm S H A E, who would like to know? Three, five, four, five, large me and you throw.
Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your fall off.
Gel.
Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Geldi.
Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now.
Şahin'in sesine daha vurdum.
Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Hadi biz de tutacağız. Helal.
Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Olsun lan ya dokuz yedi ne fark var?
Helal. Helal. Bir tane kartı olsa da.
Aynen.
She a trick for a dollar bill and a boyfriend a bitch call him Tyler Perry. Uh, I'm in the black back looking scary. On my way to the cake, no bakery. Oops, bakery. Never been no faking me. Lead her to the bathroom, she asked me where you taking me. Uh, tell her slow down, baby.
Kafeydi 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 canı yok.
She turned up, she better throw down, baby.
Ya öldürmedi bir şey ya.
Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your fall off.
Dört tane. Alın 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 alın. Helal helal helal.
Hella thick, I wanna smash 'em all now.
Güzel.
Sikerim böyle Mars'un anasını.
Helal mıstık. For beyler. Zengin mi? Zengin açlar.
Bir de işe geliyor zengin beyler. Zengin beyler.
Ah hadi kalk kalk, yapamazsın diyenlerin suratına bak.
Yo, intro yapıyorum. Ya kapat lan.
Bak. Gülerek bir tükürük şak, kapıları çarp, dışarı çık ve yoluna bak. Yolun engebeli olabiliyor, ummadığın adamlar kuyunu kazabiliyor. Bir de haberin yok sanıp da gaza geliyor.
Gelsene. Allah koyayım süremiz Son lan.
Para hangi cebe gideceğini iyi biliyor. Geri yaslan, geri basma ve seni hasta yapabilirim, iyileşemezsin hiçbir hafta.
Helal. Oğlum bak.
Beni kasma, köpek ol elimde tasma. Hip hop ormanında bize derler aslan. Yolcu ritimleri kulaklara getirin, ya da sonsuza dek işimizi bitirin.
Helal lan.
Müzikleri getirin, dek bana ses verin, ses verin.
Siktir lan. Bok.
Bir sus lan.
Bastı.
Aga sür ben amınıza koyayım A K K yaptığınız ya. Ben amınıza koyayım ya.
Takmam kafama şapkadan başka. Tamam öyle olsun, uğraşma. A Y altımda eski bir Chevy varmış gibi tavırlarım çok komik değil mi? Halim kötüyse de keyfime bakıyorum. Gülümse bebeğim, snap atıyorum. Dibe batıyorum, sana batıyor mu? Üzülmeyin, daha kartları karıyorum. Moruk olabilir, bu dokunabilir.
Burada burada burada.
Müzik bir kapı ve sen içeri gir.
İşte burada aynen.
Yapamazsın dediğini yapar o bir bir. Sonra geçip karşınıza sırıtabilir. Aşırıya kaçan bir serseriyim. Tuvalete bile bile girenmeliyim.
Lan.
Bak vurdum Efe iki tane. Aga bak. Gel. Helal.
Gel burada gel.
Bak gel çabuk çabuk çabuk.
Nerede?
Dört vuruş attım, bir vuruş amına.
Çabuk. Gel. Gel gel gel.
Nerede lan?
Aga e, toplayayım mı? Helal.
Neredeydi lan bu? Aa burada burada. Ali bak mikrofonunu açıyorum. B iki gel, B iki. Bak bana bak. Bak bana bak. Helal Efe gel. Bak bak. Kafaydı kafaydı. Helal.